21 Eylül 1965'te Sivas'ın Zara ilçesine bağlı Evrencik, eski adıyla Körcetuzla köyünde doğdu. 6 yaşına kadar köyde yaşadı. Köydeki çocukluğu çok güzel geçti. 3 kız çocuğundan sonra doğan ailenin ilk erkek çocuğuydu. Ailesi tarafından çok seviliyordu. Köyde çok mutluydu. 4 yaşındayken babası ona küçük bir ceket alıp getirmişti. Ceketi giydirip ablasıyla birlikte fotoğrafını çektiler. Hemen ceketi çıkarıp attı ve o günden sonra da takım elbise giymeyi pek sevmedi. O fotoğraf için annesi kafasına tas koyarak saçlarını kesip Amerikan tıraşı yapmıştı. Kendisi de Amerikan tıraşını annem keşfetti der gülerdi. Eskiden köyde sadece misafir gelince tavuk keserlermiş. Bunu şöyle anlatırdı. Bir gün canım tavuk çekti. Baktım bahçede tavuklar geziniyor, gittim tavuğun kafasına sopayla vurdum. Tavuk çırpınmaya başlayınca koşup annemi çağırdım. Annem hemen bıçağı kapıp tavuğu kesti. Sonra annemden bir güzel dayak yedim. Akşam da afiyetle tavuğu yedim. İlk kez gördüğü portakalı yemeğe kıyamadığı için yastığının altına koyup koklaya koklaya uyuduğundan ve portakal çürüdüğünde büyük bir hayal kırıklığı yaşadığından hüzünle bahsederdi. Daha okula başlama yaşına gelmemiş olmasına rağmen okul çantası niyetine bez bir torbaya şişe, sopa, taş gibi şeyler doldurup okula giderdi. Öğretmeni çantasını açıp sorardı, bu ne diye. O da tek tek sayarmış içindekileri. Ailece Ankara'ya yerleşmelerinden sonra okula başlamıştı ama okulu hiç sevmemişti. Türkçeyi doğru düzgün konuşamadığı için arkadaşları onunla alay edip gülermiş. O da ağlayıp okula gitmek istemezmiş. Veli toplantılarında öğretmenleri babasına dersleri iyi değil, hiç çalışmıyor diyorlarmış. Babası bir gün öğretmenine hindi götürmüş ve bir sonraki toplantıda bizim çocuğun durumu nasıl diye sorduğunda öğretmeni maşallah delikanlının zihni açıldı demişti. Hoca hindiyi yiyince benim zihnim açıldı derdi gülerek. Lisede üst üste sınıfta kalınca okumaktan vazgeçip babasının yanında çalışmaya karar vermişti. Hafriyat işleri yaptıkları için 12 yaşından itibaren yazları babasının yanında çalışmaya başlamış, hafriyat makinelerini kullanmayı da o yaşta öğrenmişti. Boyu yetişmediği için ayakta durarak kullanıyordu makineleri. İşçileri babasına karşı örgütleyip maaşlarına zam yaptırmıştı. Ama babası örgütleyen o olduğu için onun maaşına zam yapmamıştı. Bu olay üzerine tekrar okula dönüp okulunu bitirmeye karar verdi.
Liseyi bitirdikten sonra da okumak istediği Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Arkeoloji ve Sanat Tarihi bölümünü kazanıp başarıyla öğrenimini tamamladıktan sonra 1988 yılında mezun oldu. Üniversiteden sınıf arkadaşı Profesör Doktor Bekir Eskici fakülte yıllarını şöyle anlatır. Sanat tarihi ve arkeolojiye büyük merakı vardı. Severek okuduğu bölüm derslerinde başarılı ve katılımcıydı. Bilhassa teknik resim, röleve, plan kesit okuma konularında çok ileriydi. Bu yetenekleri sayesinde bölüm kazılarına davet alan öğrencilerin başında gelirdi. Sınavlara önceden hazırlanır, sınav günü ders çalışmayı sevmezdi. Sınav öncesi herkes ezber yaparken onun stresten uzaklaşmak için tavla oynamaya gittiği de olurdu. Bilgisini paylaşır, herkese yardım etmekten hoşlanırdı. Bölüme yeni gelen öğrenciler önce onu bulur, ilk oryantasyon eğitimini ondan alırlardı. İyilik ve bilgelik timsaliydi. Sorunu olanlar onunla rehabilite olurdu. Mesleğini hep çok sevdi. Hastalığı nedeniyle hastanede yatarken doktoru, benim de hep ilgimi çekerdi arkeoloji. Abi nereden aklına geldi, nasıl seçtin bu bölümü diye sormuştu. Adil de, hocam ben başka bir bölüm istemedim zaten. Sadece arkeoloji sanat tarihi tercihi yaptım. Çok da severek okudum. İşimi de çok severek yapıyorum demişti. 1988 yılında Ankara Üniversitesi Arkeoloji ve Sanat Tarihi bölümünü Göreme Tokalı Kilise lisans teziyle bitirdikten sonra Kültür Bakanlığı'nın 1989 yılında açtığı sınavı kazanıp Malatya Müzesi'ne atanmıştı. 1989-1993 yılları arasında 5 yıl Malatya'da çalıştı. Arslantepe Kazı Evi'nde kaldı bir kış. Çok kar yağdığı bir gecenin sabahında işe gitmek için içeriden kapıyı açamamış ve kazı evi bekçisi Muharrem Bey'i aramış ve gelip karları temizleyip açmıştı kapıyı. Çok sayıda kemik ve iskelet vardı kazı evinde. O yüzden nasıl korkmadan kaldığını soranlara ölülerden değil asıl dirilerden korkmak gerek derdi. Sonra müzeye çok yakın bir evin bodrum katına taşındı. Bir gün öğle saatlerinde kapısı çalmıştı. Uykudan uyanıp kapıyı açtığında karşısında müze bekçisi vardı. "Hayırdır, ne oldu?" diye sordu. Müze bekçisi biraz mahcup bir şekilde "Adil Bey, müzeye gelmediniz de merak ettik, bakmaya geldim" deyince "Bugün cumartesi değil mi? Niye merak ettiniz ki?" demişti. Bekçi gülerek "Adil Bey, bugün cuma" demişti. Bunu da gülerek anlatırdı hep. Cumartesi diye öğlene kadar uyumuşum diyerek.
Malatya'da pek çok dost, arkadaş edindi. Orada kaldığı süre içinde hastalandı. Dizanteri olmuştu. Bir süre arkadaşlarının evinde kaldı. Arkadaşları bakıp iyileştirdi onu. 1993 yılında Ankara'ya tayin oldu. 1993-1997 yılları arasında Kültür Bakanlığı, Ankara Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu Müdürlüğü'nde müze araştırmacısı olarak görev yaptı. 1997-2011 yılları arasında Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nde yine müze araştırmacısı olarak çalıştı. 2011 yılında açmış olduğu davayı kazanarak hak ettiği arkeolog kadrosunu sonunda aldı. 1999 yılının 26 Haziran'ında hayatını Selda Höke ile birleştirdi.
Την κατάλληλη στιγμή. Κι όμως άλλο δεν αντέχω, με τραβάει μια φωνή, μια καρδιά γεμάτη σκόνη και μυαλό που έχει χαθεί.
Bu evlilikten Can adını verdikleri biricik oğulları dünyaya geldi. Her zaman iyi bir insan, iyi bir eş ve iyi bir baba olmaya çalıştı. Ailesi onun için çok değerliydi. Kimseye kızıp bağırdığı görülmemiştir. Üslubu hep saygılı ve nazikti. Ailesine de saygının önemini yaşatarak göstermişti. Çok sinirlendiğinde bile sakin tavrını korurdu. Sevdiklerine toleransı yüksekti. Buna rağmen mesafeli durması gereken kişilere de tavrı çok netti. İnsanlara ve olaylara karşı çok yüksek bir öngörüye sahipti. Sizin yaşayıp deneyimledikten sonra yapabileceğiniz çıkarımları en başta fark eder ve ifade ederdi. Belki de bu nedenle sevdikleri onunla dertleşmeyi, fikrini almayı hep rahatlatıcı bulmuştu. Yüksek lisansını 1994 yılında Ankara Üniversitesi Arkeoloji ve Sanat Tarihi bölümünde Malatya Müzesi'ndeki İslam Devri Sikkeleri konulu teziyle tamamladı. Daha sonra 2004 yılında aynı üniversitenin Sanat Tarihi bölümünde Urfa Merkez Hanları konulu tezini tamamlayarak bilim doktoru unvanını aldı. Doktora tezi olarak hazırladığı Urfa Hanları konulu tezini kitaplaştırmak için Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ilgili birimine başvuruda bulundu. Yayın komisyonunun kitabı değerlendirmek üzere atadığı hakem, 2 sene boyunca değerlendirme yapmadığı için maalesef kitabı basılamadı.
2002 yılının Eylül-Ekim aylarında Almanya'nın Berlin kentinde düzenlenen Bin Tanrılı Halk, Hititler sergisine bakanlık temsilcisi olarak görevlendirildi. Serginin toplanıp ülkemize getirilmesine eşlik etti. Eserlerle birlikte kargo uçağıyla döndü. Onun için çok değişik bir deneyim olduğundan bahsederdi. Havalimanına girdiğinde çok şaşırmışlar, "Siz nereden geldiniz, uçak inmedi" demişler. Görevliler korktu beni görünce demişti. Meslek yaşamı boyunca birçok kazıya öğrenci ve bakanlık temsilcisi olarak katıldı. 1985, 1989, 1995, 2000 yıllarında Alanya Kalesi, Konya Kubadabat, Malatya Darende Maşattepe Tümülüsü kurtarma kazısına ve Afrodisias Antik Kenti sit alanı sınırlarının tespiti için yapılan sondaj kazısına heyet üyesi olarak katıldı. 1990-2019 yılları arasında onlarca kazı ve yüzey araştırmasına temsilci olarak katıldı. Bakanlık temsilciliği yaptığında ekiple uyum içinde temsilciden çok heyet üyesi ruhuyla canla başla çalışırdı. Vefatından sonra Arslantepe Höyüğü Onursal Başkanı Profesör Doktor Marcella Frangipane ve Profesör Doktor Francesca Bolasi Restelli tarafından eşi Selda Özme'ye gönderilen taziye mektubunda ondan şöyle bahsedilecekti. 1990'lı yıllarda Arslantepe'de beraber çalışarak onun neşesini, coşkusunu ve o dingin karakterini bizimle paylaştığı için kendimizi ayrıcalıklı hissettik. Adil sadece dikkatli ve titiz bir arkeolog olarak hafızamızda yer etmedi. Aynı zamanda Türk kültürü, Türk misafirperverliği ve Türk müziği hakkında bize pek çok şey öğretti. Onunla geçirdiğimiz zaman bizim için çok özeldi ve kalplerimizde kazandığı özel yeri sonsuza kadar orada kalacak. 1997 yılından vefatına kadar Genel Müdürlüğün farklı birimlerinde severek çalıştı.
Uzun yıllar Yayınlar Şubesi'nde bakanlık kitaplarını yayına hazırlayan ekibin içinde yer aldı. 2022 yılına kadar kazı sonuçları, araştırma sonuçları, arkeometri sonuçları toplantısı ve müze kurtarma kazıları sempozyumu kitaplarının hazırlanmasında editör olarak görev aldı. Ayrıca 2001-2011 yılları arasında Türk Arkeoloji ve Etnografya Dergisi ile birçok müze ve ören yerinin tanıtım kitabının yayın hazırlığında bulundu. Kitapları hep çok sevdi. Zengin bir kütüphaneye sahipti. Yıllarca Yayınlar Şubesi'nde redaksiyon yaptığı için kitap okurken çoğu zaman noktalama işaretlerine, yazım kurallarına veya kelimelerin doğru yazılışlarına takıldığı için kitap okumaktan çok zevk almadığını söylerdi. Mesleki deformasyon sanırım derdi. Dostluklara çok değer verir, onlarla birlikteyken yaşamının anlam kazandığını söylerdi. Dost ve arkadaşlarını iyi ve kötü günlerinde yalnız bırakmazdı. Esprili kişiliğiyle arkadaşlarına takılmaktan keyif alırdı. 40 yılı aşkın süredir devam eden dostluklara sahipti. Ulusal ve uluslararası hakemli dergilerde yayınlanmış birçok makalesi bulunmaktadır. Uzmanlık alanı ile ilgili birçok sempozyumda bildiri sundu. Birçok derginin yayın kurulu üyeliğinde bulundu. Ankara Üniversitesi Başkent Meslek Yüksekokulu, Kültür Varlıklarını Koruma ve Onarım bölümünde müzecilik, sergileme, depolama, sanat tarihi ve el sanatları lisans derslerini verdi. Doktor Adil Özme, Anadolu Sanat Tarihçiler Derneği Kurucu Yönetim Kurulu üyesi ve Müzeciler Derneği üyesiydi. 2023 yılı Ağustos ayında hiç beklenmedik bir anda genç yaşta aramızdan ayrıldı. Yapmak istediği pek çok şeyi yapamadan, çok istediği Ankara kitabını yayınlayamadan bizlere veda etti. Kafasında pek çok proje, kitap, makale vardı. Gitmek istediği yerler, hayalleri, umutları varken, hayat akıp giderken yaşamı sona erdi. Onu seven insanların da hayatlarında büyük bir eksiklik bırakarak gitti.
Mekanın cennet olsun, huzur içinde uyu Adil kardeş.